Diyagonal Paslar'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Berkay abiyle birlikte Fenerbahçe Alanyaspor maçını konuşacağız. Bildiğin gibi abi ilk hafta maçları Fenerbahçe'nin ertelenmişti ve o hatta birçok takımımızın ertelenmişti Avrupa'da mücadele eden ve o ertelenme maçlarını bir kısmını bu hafta oynayacağız. Oynayacak takımlarımız yani. Bugün yarın da Fenerbahçe'nin Alanyaspor'la maçı var. Sen de bugün bu maçı değerlendireceğiz. Abi istiyorsan ilk olarak sen de genel yorumlarla başlayalım. İki tarafın da eksiklikleri var maçta. Bildiğin gibi ilk hafta oynandığı için maç transferler o zamandan bu tarihten sonra yapılan transferlerin oynatılmasına izin verilmiyor. İlk olarak abi maçla alakalı dediğim gibi genel düşüncelerini alalım senin.
Evet Eren, aslında normal şartlarda sıradan bir maç gibi gözükse de içerisinde şu an çok fazla detay barındıran bir maç. Çünkü dediğin gibi oyuncu kadroları istenildiği gibi ayarlanamayacak. Hafta ortasında oynanıyor maç. Takımlar yeteri kadar dinlenemeyecek. Birçok detayı var kendi içerisinde. Ve aynı zamanda Alanya'nın son iki maçtır Beşiktaş ve Konyaspor'u yenmesi detayı var. Lige yeni başlamış bir Alanya ile bugünkü Alanya'da bir değil, Fenerbahçe'de bir değil ama burada futbolcuların kimlerin oynayacağı çok önemli tabii. Eksiklerle ilgili konuşacak olursak ilk başta, çünkü bence en önemli kısmı bu. Özellikle Fenerbahçe çok fazla transfer yapan bir kulüp olduğu için onun adına eksikler daha da önemli bir rol teşkil etmiş oluyor şu an. Mesela Fenerbahçe adına kalede Ederson oynayamayacak. Kerem oynayamayacak. Asensio şans bulamayacak. Nene oynayamayacak. Jhon Duran oynayamayacak. Aynı zamanda sakatlıktan dönemediği için Edson Alvarez oynayamayacak. Bunların hiçbiri yok. Ki Alvarez de zaten şeyden önce gelmiş miydi bilmiyorum. Gelmemişti galiba ya da gelmişti. Neyse çok önemli değil. Zaten oynayamayacak. Olumlu olan tek gelişme ise oyuncu adına Semedo bu maçta bir ihtimal forma giyebilir. O da sakattı biliyorsun. Semedo çünkü biliyorsun şeyde gelmişti. Avrupa maçlarından önce gelmişti o. Semedo'nun oynama ihtimali var. O da önemli bir gelişme. Bu açıdan baktığın zaman Fenerbahçe'de şu an çok ciddi bir kadro değişikliği olacaktır. Son dönemde oynadığı kadrolara göre. Ama hoca yeni takımı yeni tanıyan biri olduğu için farklı isimlere de şans verip hem kendi şans vermek isteyecektir herhalde bence, hem de oyuncular da kendini göstermek isteyecektir.
Evet.
O yönden de diğer oyuncular adına hırslı bir mücadele izleriz diye düşünüyorum. Alanya tarafına geçecek olursak da Alanya'da da yapılan transferlerden ötürü kaynaklı eksikler var. Ama Alanya'da şöyle bir detay var. Ben inceledim. Acaba bu oyuncular ne kadar oynuyor, ne kadar katkı sağlamış diye. Yanlışsam izleyicilerimiz yorumlarda düzeltebilir ama yeni gelen işte Hacı var. Bildiğimiz Hacı'nın oğlu olan Hacı.
Evet.
Monya var, Elia var, Roan var. Bunların hiçbiri gördüğüm kadarıyla oynamıyor iki maçtır. Ben Beşiktaş ve şey kadrosundaki bu oyuncuların performanslarını incelemek istedim. Ama göremedim.
maçlarda. Sonrasında baktım kadrolara da, kadrolarda da göremedim. Bu oyuncular normalde ilk 11 olarak başlayan oyuncular değil. Alanya ile ilgili önemli detaysa Alanya takip edenler bilir şu an üçlü beşli tadında bir oyun oynuyor. Jose Mourinho'nun sistemi gibi yani bekten bozma, kanat kenarda oyuncular kullanarak üçlü stoper hattıyla çıkıyor. Bir nevi beşli sayılır yani. Burada da Hadergjonaj'ın hem ligimizi iyi tanıması ve tecrübesiyle birlikte önemli bir rolü var. Ama sanırım Hadergjonaj sakatlık yaşadı. Onun da dönüp dönmeyeceği belli değil. O da dönmeyebilir. Maçla ilgili genel bu bilgileri verdikten sonra şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin her ne kadar eksikleri olsa da Eren biliyorsun ki kadrosu çok geniş. Yani Nene oynamayacaksa, işte Asensio oynamayacaksa, ne bileyim Kerem Aktürkoğlu oynamayacak.
Evet.
Mesela bakıyorsun o 3 tane hücumcu yok, kanat falan. Tamam. İrfan Can Kahveci ve Oğuz Aydın oynayacak muhtemelen mesela kenarlarda. Bunlar da zaten Alanya maçını çözebilecek oyuncular yani. Talisca oynayacak. En nesyri oynayacak. Hücum hattı yine zayıf değil gördüğün gibi Fenerbahçe'nin.
Evet.
Zaten İsmail Yüksek ve Fred değişmez muhtemelen. Aynı ikili Trabzon maçında oynayan. Archie Brown yerinde olacak. Semedo da dönerse zaten Semedo oranın nasıl oyuncusu. Stoperlerde de bir sıkıntı yok. Ederson yerine de İrfan Can Eğribayat oynayacak. Ki zaten 2 hafta öncesine kadar da o oynuyordu. Dolayısıyla baktığımız zaman Fenerbahçe'nin kadro anlamında çok zayıf olduğunu söyleyemeyiz. Hocanın istediği Trabzon maçında oynattığı futbolu oynayabilir mi diye sorarsan bana bence oynayabilir. Bir sakıncası olmaz. Oğuz Aydın'la da Kerem Aktürkoğlu'nun yaptığı presi yapabilirsin. Ya bu arada Szymanski var. Szymanski unutmayalım. Bak İrfan oynayacak dedim ama hoca Trabzon maçında kullandığı gibi Szymanski yine sağ önde başlatabilir.
Evet.
Pres yaptırmak için. Yani aslında benzer oyunu çok rahat oynayabilir hoca. Elinde bir engel yok açık konuşmak gerekirse. Hatta Mert Müldür'ün biraz sallantılı hareketleri vardı Trabzon maçında. Onun yerine Semedo dönerse eli güçlenir bile diyebiliriz. Kaleci hariç. Dolayısıyla Fenerbahçe adına bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Alanya konusunda da anlattıklarımdan ötürü Alanya futbolunu oynayacaktır. Sorularım varsa bu kısım uzadı. Onlara cevap vereyim ama Alanya ile ilgili de söyleyeceğim birkaç bir şey daha var.
Tabii abi.
Devam edeyim mi onlara?
Devam devam abi.
Alanya ile ilgili de şimdi özellikle Alanya, Beşiktaş ve Konya yendiği için son iki maçta biraz tehlikeli bir ekip gibi gözüküyor ki tehlikesiz olduğunu da iddia etmiyorum ama sen de incelemişsen fark etmişsindir. Öncelikle bir kere Beşiktaş Alanya maçında Alanya'nın daha şanslı taraf olduğunu söyleyebiliriz. Beşiktaş'ın etkili olduğu anlar vardı. Ve Sergen Yalçın'ın yeni geldiği bir maçtı. Biraz da hazırlıksız yakalandığı bir maçtı Beşiktaş'ın. Bu şekilde değerlendirebiliriz bu maçı. Alanya'nın da hocası geçen seneden beri devam eden Pereira biliyorsun.
Evet.
Onlar da tam tersine aynı hocaya devam ettikleri için daha da hazır lige girdiler diye yorumlayabiliriz. Gayet mantıklı bir yorum olur.
Geçen haftaki Konya maçında aslında iyi oynayan taraf Konya'ydı. Alanya kazanmış olsa da. Hem topa hakim olma anlamında hem pozisyon üretme, pozisyona girme, kaleyi yoklama anlamında Konya'nın da daha iyi bir maç çıkardığını söyleyebiliriz. Ama Alanya daha iş bitirici şekilde daha becerikli maç çıkararak maçı kazandı. Dolayısıyla Alanya'nın son iki maçı kazanmış olması da bence çok göz korkutması gereken bir durum değil. Ama Fenerbahçe'nin yeni hocasıyla birlikte oynadığı oyun bence bir Anadolu takımı için göz korkutucu, siyasi fikrim. Ciddi bir ön alan presi yapıyor Fenerbahçe şu an. Alan daraltıyor. Trabzon'un 10 kişi olması tabii ki de bunda bir etkendir. Ama yine de bu presi bir Anadolu takımına yaptığın zaman da top çıkarmakta ciddi zorlanacağını düşünüyorum. Eğer şu an elindeki kadroyla oynayacağı ekiple de bu aynı oyunu sergilerse bence ilk yarıdan Alanya maçında Fenerbahçe öne geçecektir erken dakikalarda diye düşünüyorum ben. İlk yarım saatte golü bulacaktır diye düşünüyorum. Burada Alanya'nın geriye düştüğü andan itibaren nasıl reaksiyon vereceği çok önemli. Dağılabilir Alanya. Fenerbahçe farka da yürüyebilir. Belki diş geçirmeye çalışıp Fenerbahçe'nin önde baskısını aşıp o da Fenerbahçe'yi kontrayla avlayabilir. Bunu hocaların taktikleriyle izleyeceğiz artık neler biteceğini. Ama Fenerbahçe'nin ben farklı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ya
Evet. Ben işte Alanya'da dedin ya genelde rakipler daha çok pozisyon bulmuş diye. Burada da Ertuğrul'un hakkını vermemiz lazım. Gerçekten 4 maçtır da üst düzey performans sergiliyor diyebiliriz ki zaten Alanyaspor'un aldığı sonuçlardan da bunları görebiliriz. Ertuğrul gerçekten lige çok iyi bir başlangıç yaptı. Aynı şekilde geçtiğimiz yıl Adana Demirspor'da da etkili bir oyun sergileyen Maestro da aynı şekilde orta alanda rakip orta sahalara çok zor dakikalar yaşatabiliyor. Bir diğer parantezde de geçtiğimiz maçtaki performansından dolayı Ogundu'yu açacağım. Şanlıurfaspor'dan geldi Alanyaspor'a. O da geçtiğimiz yıl birinci ligde dikkat çekmişti ki zaten transferde yaptı. Ama Urfaspor'dan önce adamın zaten bir futbolculuk kariyeri yoktu yani öyle bir adam. Gerçekten Şanlıurfaspor'un büyük bir squad başarısı, hatta sezon başı bir krizi olmuştu Şanlıurfaspor başkanıyla falan. Ve şu an Alanyaspor'da oynuyor. Ve geçtiğimiz maç Konyaspor'a karşı bir gol bir asist yaptı. Hatta attığı gol de çok güzel çalımlarla gitti attı. Bu benim Alanyaspor'dan tehlikeli olarak söyleyebileceğim Ogundu, Maestro ve Ertuğrul'u söyleyebilirim. Bu üçlü gerçekten etkili oynuyor Alanyaspor adına. Önceki maçlarda özellikle. Ama ben sana şunun sorularına geleyim abi şimdi. Alanyaspor'u zaten Fenerbahçe'de sen değinebilecek çoğu oyuncuya şey değindin. Tedesco'yu sorayım, aslında biraz konuşmuş oldun ama Tedesco'nun ilk maçki oyununu nasıl buldun ve bu oyunu sence lig boyunca periyotlara yayabilir mi?
güzel soru çünkü tıpkı Jorge Jesus dönemindeki gibi takımın zaman zaman fiziksel düşüşler yaşayacağını görebiliriz bence. Ki Bazı oyuncular artık Jesus dönemine göre daha da oynaması garanti keskinlikte. Ne anlatmak istiyorsun dersen şöyle ki Jesus döneminde belli ortalama oyuncu grubu vardı ve bunları döndüre döndüre kullanıyordu Jesus. İşte Arao oynamıyordu, İsmail Yüksek oynuyordu gibi. İşte bir forvetten bir oyuncu oynamıyordu, başka biri oynuyordu gibi ama 3 aşağı 5 yukarı oyuncular arasında çok fazla bir seviye farkı yoktu. Dolayısıyla oynattığın çok göze batmıyordu. Yani Arda Güler falan oynuyordu şey yerine, biri yerine, öyle düşün. Ama şu anki seviyede ciddi farklılıklar var. Yani belli bir kalıp 11'i var sayılabilir Fenerbahçe'nin artık. Yani işte sol kanat kim dersin artık Kerem Aktürkoğlu dersin gibi.
Evet.
10 numarası kim dersen cevap verirsin. Asensio'nun maç eksiği olduğu için muhtemelen daha bir süre Talisca form giyecek. Asensio döndüğü zaman belki sağ kanadı alacak, belki 10 numara bilmiyoruz. Fred'in yeri banko, bekleri kesin, net. Bu şekilde bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Dolayısıyla rotasyon yapmak isteyip istemeyeceğine dair bilmiyorum. Ama hocanın geçmiş kariyerinde gençlere şans verdiğini biliyoruz ki Trabzon maçında da Bartu Elmaz'a erken dakikadan şans verdi ve bence Bartu benim izlediğim en iyi performansını sergilemiş olabilir. Hani ne yaptı diyenler olabilir ama oyunun yönünü çok akıcı değiştirdi. Top hızları çok iyiydi. Bir ara hızlı hata çıkarken çok net bir uzun top attı. Böyle bir 50 metre bir top attı laps diye Nene'nin ayağına falan mesela. Çok iyi bir maç oynadı. Dolayısıyla hoca şans da veriyor böyle oyunculara. Anlaşılan rotasyondan da çekinmeyecek bir hoca. Ama fiziksel olarak sıkıntı yaşayabilir. Ama bence Fenerbahçe'nin oynaması gereken futbol hoca oynatacak gibi duruyor. Onu sana söyleyeyim. Anadolu takımlarında tekrar bu sene Fenerbahçe'den farklı galibiyetler görebiliriz diye düşünüyorum Anadolu maçlarında. Bunu özür diliyorum. Mourinho döneminde pek görememişti taraftar. Bence şimdi yine görmeye başlayacaktır. Ama tabii ters tepip mağlup olduğu maçlarda ortaya çıkabilir. Ama ben ilk maçına göre oyun anlayışını Fenerbahçe'nin genlerine uyan bir oyun anlayışı olarak gördüm. Ersun Yanal dönemindeki önde pres ve topu erken kazanıp hücum aksiyonları oluşturma kısmında benzer şeyler sergiliyor Fenerbahçe. Fakat oyuncuların becerikleriyle ilgili hala sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. 10 kişi kalmış, erken dakikada 10 kişi kalmış Trabzonspor'a bu kadar bastırmışken, bu kadar gol pozisyonu yaratmışken, topu rakip sahaya yığmışken bence Fenerbahçe'nin maçı 1-0 değil daha farklı kazanması gerekiyordu.
Evet abi. Şimdi yavaş yavaş videomuzu kapatmadan önce sana hem maçla alakalı bir kehanet sorayım her videomuzun klasik yeri ve skor tahminini alalım maçla alakalı abi.
Söyledim, ben farklı kazanacağını düşündüğümü söylemiştim. Bence Fenerbahçe bu maçı 4 gol atarak kazanacak. Gol bir tane yerse yer. 4-0 ya da 4-1 diyorum ben skor olarak.
Evet.
Aa, özür dilerim herhalde videonun sonuna geldik, bir şey değineceğim.
Evet abi. Deyin abi.
Hakemle ilgili skandal olma ihtimali var. Çünkü bu Galatasaraylı olduğu iddia edilen hakem atanmış yine. Cihan Aydın'dı galiba ismi.
Cihan Aydın.
Evet. Bu meşhur toplantıya en büyük Galatasaray şeyiyle katılan hakem. Ki geçen sene de Alanya maçını bu hakem yönetmişti. Hatırlıyorum. Yine problem çıkmıştı. Geçen sene miydi, evveli sene miydi? Şimdi büyük de konuşmayayım ama izleyicilerimiz hatırlayanlar varsa yorumlara yazabilir. Bu hakemle ilgili maçta sıkıntı çıkabilir. Ama Fenerbahçe'nin oyun gücünün hakemi de yenecek seviyede olacağını düşünüyorum çarşamba günü. Öyle söyleyeyim.
Evet, programımızın sonuna geldik. Siz de bize destek olmak için emeğimize karşılık olarak kanalımıza abone olup video like atabilirsiniz. Aynı şekilde yorumlar kısmında da maçla alakalı düşüncelerinizi bizle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.